For the skyscrapers, Lil homie, I'll be dope until
Abi nasıl ölmedim ben? Yuh. Kanka. Tamam.
Emir çok teşekkür ederim. Emir sürekli bana öpücük gönderiyor. Estağfurullah kardeşim, kalk kalk. Olmaz ya, ayıp.
Bir dakika.
Abi.
Lan kim konuşuyor? Sen mi konuşuyorsun?
Geliyorum.
Sesin geliyor geliyor.
Abi.
Abi senin arkadaşın nerede?
Az bana.
Arap moduna dön.
Bomba.
İşte geliyor özel harekat.
Ne yapıyorsun?
Ya yazıklar olsun. Lan Mehmet düzgün sür şu arabayı. Arkadaş bak itlik kopukluk yapıyorlar. Ben çok severim. Benden daha çok Vezir Bey sever. Bunu biliyorsunuz. Sen ama süreceğin arabaya oturayım diyeceğim, oturuyorum zaten.
Buradan Enes kardeşime tekrardan sevgiler, selamlar kocaman. Vallahi mükemmeldi. Yani bir video ancak bu kadar güzel olabilirdi.
Ünlü oldum oğlum. Hayırdır?
E bir tırstı tabi. Hadi oğlum, alevlerin içinden çıkan karıncayla yüzleş. Hayır.
お前はもう死んでいる。何？
Ay! Ay!
Adam bize işaret fişeği attı abi. Ve insanlar sizi kötü hatırlamasın. Tamam mı? İnsanlar sizi kötü hatırlamasın. <laughs> Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Kafa sall.
Bize sağlık. Şu kamuflajlı ne yapıyor ya? O küstü sanki ya. Kardeşim. Senin bir moralin bozuldu sanki. Ne oldu?
Kankam dur. At kafasına çarptı oha. Aa bu da o ne nasıl? Abi. Bu headshot. Aa gördünüz mü adamdaki şansı?
لا تفنش لا تفنش لا.
Yeah, okay. Okay bro. Okay. Not finish.
يلا خلينا نسوي تخالف اثنين تحالف تحالف تحالف.
Not finish.
خلينا نسوي تحالف. رقم اثنين يجي، رقم اثنين لا جاوبني هو بس.
Araba.
Abi burun buruna çarpışalım. Atla araba.
Hadi abi go o zaman.
Abi ben okeyim abi. Kim
Ben de okeyim.
Sürün, sürün abi.
Silahlarını.
Sürünüyorum abi şu an. Sürün abi, sür.
Allah'ım espri yapma ya Kozmik abi. Kozmik vallahi yapma espri. Yemin ediyorum bu sefer çıkarım.
Takım arkadaşımı nasıl öldürürsün? Hayır.
20 gidiyorum.
Abi nerede?
Kör olan arkadaşlar bir like tuşuna bassın.
Bir şey diyeyim mi? Daha deminki pozisyondan kurtulduysak daha bize bir şey olmaz abi. Siz arkanıza yaslanın dostlar. Bin geliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Bana yine shotgun. İnanamıyorum ya.
94.
Vay arkadaş ya. İşte abi takım olarak oynayınca böyle şeyler oluyor yani.
Olsun. Ulan kiti basamadım. Memo beni bir daha ellemen gerekebilir kardeşim.
Ellerim. Ben seni ömür boyu ellerim.
Anlaştığımızı zanneder gerizekalı ama saçmalarım yani abi ben.
Buralarda olabilir.
Gerçekten bu yaşandı bu arada.
Barış G, Barış G, right? But oğlum kafamıza red zone düşse hepimiz ölsek.
5 minutes later.
You got me? Yeah. Oh! What the fuck?
Tam gitmek gidiyor da. Ama olmuyor. Neyse beyler lootumuzu yapalım yarın.
Rozhok tepeye bir bakalım. Bana scope'la bayağı kastı. Kastı kastı oyun kastı. Kesin adam var, dur. Çok dikkatli olmam lazım. Neredesiniz lan?
Tamam geliyorum. Geliyorum, okey. Okey. Devam et. Devam etsene bebeğim. Hayır öyle değil. Devam etsene bebeğim.
Bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hani ben sistemden bakıyorum, abone olmadan izleyen de çok fazla kişi var. Evet gördüm. Bak şimdi bak. Sakin sakin.
The Phar Pra Aho Pharo The Praha Ho.
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bu arada yo içinde kal, içinde kal. Dur bakayım.
Bak bundan mutsuz olabiliriz. Yap.
Oha!
Hayır hayır hayır. Hayır ya.
Adam kıyma oldu.
Botu vurmak daha zor gerçekten. Ne yapacağını bilmiyorum bak. Duruyor. Aa, durmasana işte. Durma. Ya hayır.
Merhaba bayan.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsın güzel bayan? Geliyor. Ne kadar?
İyiyim. Siz nasılsınız Kaos Bey?
İyiyim. Teşekkürler.
Yemin ederim abi. Kullandığım telefonu biliyorum.
Allah seni kahretmesin ya.
Test ediyorum. Caner olmarı beni tut. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak yanlamasına. Caner ıskaladım.
Hadi bakayım.
İşte gidiyorum, bir şey demedim.
Lan yapma!
Arkadan gir, arkadan.
Arkadan girelim, gel gel.
Pilot ama Bulat ya.
Herkes M4 çeksin abi.
Aldım.
Konuşma lan.
Aa Vuzi hala
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Atsın buradan ya.
Hadi fırla. Hadi fırla.
Arkaya atıyor bak, arkaya atacak.
Oğlum ben düşeceğim. Ben düşeceğim. Ersin. Ersin! Ersin! Sana yazıklar olsun.
Havalar nasıl?
Sana yazıklar olsun.
Odacıklarda pusanlar mahvediyor beni. Bunu da ben düşürmüşüm zaten. Kil benim kılı kil. Ne diyorum lan ben?
Bana sıkabilir, ben şurada durayım.
Aynen Barış abi.
Sakin ol. Gülüm al. Al al. Hello hello hello. Al. Bandajları da al.
Alo.
Hello. Amigo.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ay yere düştüm, yere düştüm bebeğim.
Ya var ya.
Ulan ey şansın sen.
Değil bu bunlara.
Bak bak bak, ey şansın sen, ey şans.
Abi tam buradan headshot atabiliyorsun. Tam benim olduğum yerde.
Ya kaç oradan kaç.
Aldı kendini ya.
Sizdeyim gördüğünüz gibi ya daha doğrusu göremediğiniz gibi arka planımda daha kargalar yeni yemeye başladı kahvaltısını ve... Yazıklar olsun.
Uçuyoruz. Uçmak istemiyorum ama. Bırakın beni, gideceğim. Lan <gasps> bir şey diyeyim mi? Öldüm sandım.
Oh shit man. Of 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 of. Herifi var ya kuş gibi avladım ya. Böyle bir şey yok ya.
Vural.
Ne parçası oğlum? Çıkar o parçayı, çıkar.
O sana o çocuk sana o çocuk kim, hangi çocuk, ananı konuşamayayım. Vural.
Değil daha var. Amigo dur, Ali dur, Ali dur.
Vur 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 vur. Mermi bitti.
Niye böyle oldu ya? Adam mı bu?
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Aa! Aa!
Oha!
Yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan.
Dur bir dakika, dur.
Burada bir şey var abi.
Ama bunu
Bu radar gibi bir şey. Radar mı lan bu?
abi Tripoda ne koymuş?
Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Ağzına sıçtın onun. O artık yok.
Maalesef. F4 Prime benim için de. F4 Prime için açıyoruz şimdi. Git yayından gusül al gel. Yayını şey izleme.
Patlatmasın ya. Hadi be.
2 hours later.
Tamam bitti.
Bitti mi?
Yok.
İsmi ne?
Ne?
Barış abi.
Ne?
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Burada geleceklerden habersizler değil mi? <laughs> Aga be. <laughs> Dur bekle. <laughs> O ne oğlum, niye öyle oldu? E geçen gün denedim, geçen gün çalıştı.
Alo.
Alo abi.
Heh.
Abi yayında.
Selamun aleyküm. Ay! Ya önüme niye geçiyorsun? <laughs> Oğlum görünmez kaza yaşadık ya. Niye önüme geçiyorsun oğlum?
Nike bak ya. Kafana dikkat et dostum.
Ozan Bey, biz diyoruz ki herhangi bir yayıncıyı kulübeye bir hapsetsek.
Kim? Ama burada zor yaparsın onu be.
Ama bir soksak bir anda böyle. Ama bir soksak bir anda böyle.
Tövbe estağfurullah.
Yani hayır, yani kulübe ya abi. Ne?
Hayır bir şey, o ses tonu falan ya, ben gidiyorum abi ya.
Hayır abi ne?
Arada bir bazı insanları anlamakta zorluk çekiyorum.
Aha, hareketlendim lan. Abi! Abi!
Yavruyken şimdi çok...
Al kırdım kırdım.
Amigo yatıyor yerde.
Cihan beni de al. Ay Barış beni de al. Barış çık Barış. Barış çık şuradan, çıkamıyorum. Barış. Barış ne olur çık şuradan. Öleceğim öleceğim, çık şuradan.
Öldürün şunu, öldürün.
Ya şerefsiz.
Yeni Erangel'da uçaklarda
Barış abi. Barış abi. Barış abi. Canım feda olsun sana.
Araplar var, bizimkiler var. Uçak değişmemiş arkadaşlar.
Mora doğru ilerleyeceğim. Mini verdi, M4 verdi, alev gizleyen verdi vesaire vesaire. Bazen flare guncık da veriyormuş. <laughs> Barış abi.
Yani sürekli aynı yere atlamanın şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. Aynı yere atlaya atlaya artık bölgeyi avucunuzun içi gibi öğreniyorsunuz. Yani şu an gözüm kapalı bile kullanırım. Evet.
İmsi'nin size söylemek istediği bir şeyler var. Doh taklidi yapacak arkadaşlar. Doh taklidi yapacak. Bir saniye İmsi gel. İmsi gel, bana dediklerini bu arkadaşlara söyle.
Arkadaşlar videoları beğenin. Hile videoları çok önemli. Bütün videoları beğenin. Beğeni parasız. Her beğeni bana mama, su.
Burada giden buggy'yi gördük. Helikopter oradan mermi geçmediğini de anladık.
Bu ne ya? Herif değişik bir şey deniyor. Akrobat mıdır nedir ya? Ah.
Neyse gel gidelim aşağı inelim beyler. Kestirme bir yol biliyorum.
Abi bizim takım. Atabiliyor muyum böyle? Niye atamıyorum? Ha şöyle. Aa havada. Ay bir dakika, iptal et. İptal et. Öleceğim. Bu böyle değilmiş. Bu böyle değilmiş ya. Hayır, yanlış kullandım. Benim pusmam lazımmış. Ben hava saldırısı zannettim bunu.
TikTok'u çekelim, en zorlarını yollayın. Onlara çekeceğiz. Şimdi ev... Bak. Tabii.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Eyvallah kardeşim.
Lan biri geldi kanka.
Bekle bekle.
Lan şunu vur.
Hayır.
Kili çal. Lan niye vuruyorsun yumrukla?
Kaldı.
Ya o kil alacağım, ben YouTuber'ım ya. Bir tane kilim gözüksün ya. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ben niye bu kadar kolsuz oldum ya?
Tamam kaldırın çocuğu.
Kralım buyurun sizin için.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kim lan ağzına bomba atıyor?
Kral Uzi'yi tut, ölecek hemen. Ananı avradını satayım, ne oluyor? Ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Ananı
Tell me, what can I do?
Bir de bana ver şimdi. Ver şimdi bana.
Bunlar vardı.
Vardı. Olur. Altı geldi.
Ne oldu?
Bir şey yok. Abi mesela geliyor.
Tamam ben kesin hızlanacak.
Arabayı çok merak ediyorum.
Kesin hızlı. Baba açıyor şu anda.
Ne? İki defa boru bastı. Boru.
Boru ne?
Şey, şırıngadan
bahsediyor kanka.
Boru lan boru.
Ne borusu?
Kornadan bahsediyor.
Korna mı diyorsunuz? Boru iş korna.
Ay.
Ama daha demin bir araba geldi kanka bize.
Ben gideyim.
Nereye gittin lan? Kanka.
Suyu tutturamadım.
Ama ben seni oradan nasıl alacağım?
Çok kötü ha bu. Bunun yumruk atma şekli çok komik. Vallahi bak bu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Aynen. Kardeşim. Kardeşim.
Ersin abi.
Efendim.
Ersin abi. Ersin abi. Ersin abi.
Sus lan! Sanki boş akbil basıyor, çıkar
Kardeşim sizi vurmam lazım.
Of.
Olur mu?
Abi biz gidiyoruz, gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Babam bilmiyordu, ben söyledim. Baba nasıl? Valla beğendiniz mi?
Ali, beni de pompalayın lan birini şuraya.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yelek almaya geleceğim abi.
Arabayı alalım.
Şu oyunda var ya, dost ateşi <laughs> gelmesin abi.
Nerede kayıtta onun gözünden de göreceğiz şimdi. Ver coşkuyu.
Hadi.
Caner.
Abi.
Caner.
Hava yardımımız yolda ama. O iyi oldu.
Caner.
Abi.
Uçak geliyor Caner.
Oraya. Uaz yok da buggy koymuşlar ha.
Tava bana geri gelip çarparsa ne olur?
Öyle bir şey olmaz.
Abi sana tava çarpmış olur.
Harbiden mi lan bu top?
Bu arada bir dakika. Bir dakika.
Tamam.
Allah'a emanetsiniz. Bak gerçek adamlar geldi zaten. Abi bu sen misin lan bu?
Bana niye sıkıyorsun abi?
Ne öyle?
Alandayız bir de, güzel. Demek ki burada bir tane daha flare gancık var.
Usul nasıl alınır?
Ben bir abdest alıp geliyorum ya.
Üst katta mı? Üst katta mı? Çıkın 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 çıkın. Nerede oğlum?
Bu hayat beni çok yordu.
Burada burada ağzına çaktı.
İstek gelmesin, tamam.
Ben de fidam abi, biliyor musun?
Vallahi mı?
Ha vallahi.
Çok iyisin kanka bu arada. Daffy tak tak dedik bir dakika. Bu nasıl taklit? Allah seni kahretsin. Çok iyi yapıyor.